Herkese selamlar arkadaşlar. Network T V ekranlarına hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlerle ben Beşar Avadi ve yeni bir konseptle karşınızdayız. Bu konseptin adı arkadaşlar satın almadan önce. Yani bir oyun satın almadan önce bazı noktalar, bazı detaylara dikkat etmenize gerekiyor arkadaşlar. Ve o noktaları, o detayları biz sizin için böyle toplayıp bir video haline birleştirmeye karar aldık arkadaşlar. Ve bugün ilk videomuz ve ilk oyunumuz arkadaşlar Elden Ring. Elden Ring arkadaşlar biliyorsunuz bir Souls-like oyunu. Fromsoftware tarafından geliştirildi ve gerçekten harika bir oyun yapmışlar. Eğer siz Souls oyunları seviyorsanız zaten çoktan satın alıp oynamışsınız oyunu. Ama eğer tereddütlüysen eğer bu oyun gerçekten sizi deli edebilir. İlk değinmek istediğim şey arkadaşlar haritası. Haritası gerçekten çok güzel. Çok güzel bir lore yapmışlar orada. Grafikler, renkler, oradaki mekan iç tasarımları, kaleler, dungeonlar, açık dünyası, her şey mükemmeldi arkadaşlar. Yani Souls-like olmasaydı ben gerçekten hayatımda oynadığım en güzel, en iyi oyun olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve bağımlılık yapıyor. Yani ölüyorsunuz, ben bunu öldürürüm diyorsunuz. Bu boss'u öldürürüm diyorsunuz. Bu oyun arkadaşlar boss savaşlarında gerçekten mükemmeldi. Fazlasıyla boss savaşı vardı. Yani bir süre sonra artık yeter, artık boss olmasın, oyun bitsin diyorsunuz. Çünkü gerçekten çok fazla boss savaşı var. Ve bazı bossları bile değinmeden, bazı bosslarla savaşmadan bile oyunu bitirebilirsiniz arkadaşlar. Çok tanıdığım insanlar o oyunu oynadı ve benim savaştığım bosslarla ya da benim oynadığım yerler onlar oynamadan oyunu bitirmişler. Ve gerçekten bu çok güzel ve çok büyük bir olay aslında baktığınız zaman da. Her yerden bir şeyler fışkırıyor, her yerden bir düşman geliyor, her yerden bir boss çıkıyor. Böyle bir dungeon girdiğiniz zaman da siz biliyorsunuz o dungeon'da ağzınıza sıçılacak. O dungeon'da siz biliyorsunuz ağzınız burnunuza kıracaklar biliyorsunuz ama giriyorsunuz yine de. Yine inatla giriyorsunuz çünkü gerçekten çok güzel yapmışlar oyunu. Biliyorsunuz arkadaşlar Souls sevenleri her şey bir spoiler olarak algıladılar için arkadaki dönen footage ya da daha doğrusu videosu hiç spoiler içermeyen bir footage koyduk arkadaşlar. Çünkü her şey onların için bir spoiler. Yani orada haritanın ortasında bir bok koysanız, tamam mı? O bok bir spoiler olarak algılayabilirler. Souls fanları bu oyunu gerçekten çok sevmişler. Ama benim gibi Souls sevmeyen, Souls'dan nefret eden insanlar bu oyundan nefret edesiler kadar sevmişler bu oyunu. Nasıl diyeceksiniz? Yani bu oyuna çok bayıldım. Çünkü oyun gerçekten güzel. Vuruş hissiyatı, oynayışı vesaire, hikayesi, her şey mükemmel seviyesine geldi ama oyun çok zor abi. Oyun gerçekten çok zor. Yani neden bu kadar zor yapıyorsunuz? Ulan easy mod yapmaya çok mu üşendiniz amına koyayım? Çok mu zordu?
Ya tamam easy modu koymayın, köpek modu koyun. Ulan aşağılayın bizi, biz easy modla oynuyoruz diye. Ulan ben bu oyunu sadece kafamı dağıtmak için oynayamaz mıyım? Bu oyunu sadece böyle gezmek, tozmak, keşfetmek, sadece böyle gerçekten boş zamanlarımda girip oynayamaz mıyım? Ulan ben beceriksizim diye neden bu oyunu oynamam? Neden? Ben beceriksizim. Ben reflekslerim yok. Ben bu oyunu neden oynamam? Neden beni mahrum ediyorsunuz bu oyundan? Tamam ben oyunu sevdim, hikayesini sevdim, boss savaşlarını sevdim, vuruş hissiyatını sevdim, oynayışını sevdim, haritasını sevdim, her şeyi sevdim. Ama zor diye neden ben oynamam bu oyunu? Tamam daha önce ben aynı şeyi söylemişim. Daha bir, bir önceki videolarda aynı şeyi söyledim. Ben Souls oyunlarını sevmiyorum abi. Ben zorlukların zorluğunu sevmiyorum. Bu zorluk sevmiyorum ben. Her şeyi güzel yapmışsınız da ağzımıza da sıçmayın yani. Neyse bunu da atlattım. Oyunun fiyatı beş yüz lira. Ulan yani tamam. Hak eder mi? Bazılarımız için evet hak eder. Bazılarımız için hayır. Benim gibi mesela. Köküne kadar hak eder aslında oyun. Çünkü gerçekten çok dolu bir oyun ve isterseniz elli saatte bitirebilirsiniz. İsterseniz üç yüz saatte bitirebilirsiniz. Her şeyi keseceğim diyorsanız belki yedi yüz saat oynayabilirsiniz oyunu. Onu bilmem. Ama yani gerçekten oynayamayacağım bir oyun için beş yüz T L bayılmak bilmiyorum yani. Ya hele bağımlılık yapıyor. Bağımlılık yaptıktan sonra sen zaten iki saatten fazla oynamış oluyorsun. O yüzden iade edemiyorsun oyunu. Hele PlayStation'larda iade etmeye muhabbeti biraz daha zor diyebiliyorum ben. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Eğer bu oyunu gerçekten oynamayacaksınız eğer beş yüz T L bayılmayın. Eğer oynayacaksanız biraz daha bekleyin. Belki indirime girer. Çünkü biliyorsunuz daha önce mesela Souls oyunları, Bloodborne onlar hepsi farklı şirketler tarafından dağıtıldığı için, yani mesela Souls oyunları Activision tarafından dağıtıldı. Activision değil mi? Evet. Activision yanlış hatırlamıyorsam. Activision tarafından dağıtıldığı için FromSoftware bir indirim koyamazdı bu oyunlar için. Yani şey diyemezlerdi. Ha Activision sen dağıtıyorsun ama ben bu oyunu elli T L'ye satacağım falan demezler. Ama şimdi bu dönemlerde artık Souls oyunları da indirime giriyorlar Steam'de. Eğer bilmiyorsanız takip edebilirsiniz bizi Instagram'dan. Biz orada indirimler hakkında her zaman bir haberler paylaşıyoruz. Oynayış hakkında biraz değinelim arkadaşlar. Oynayış arkadaşlar diğer Soulsborne oyunlarından bayağı farklı. Çünkü burada artık bir at ya da keçi kullanabiliriz arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Gerçekten yardımcı oluyor savaşlarda ama oyun zor. Tamam tamam bir kenara koyacağım ben bunu artık. Artık bir daha oyun zorluğunun hakkında konuşmayacağım. Vuruş hissiyatı arkadaşlar gerçekten tatminkar. Böyle kılıcı indirdiğiniz zaman da gerçekten o kılıcın ağırlığını hissediyorsunuz. O düşman böyle ikiye yardığınız zaman da gerçekten o kılıcın ağırlığını hissedebiliyorsunuz. Karşınızdaki boss bile olsa bir vuruş vurduğunuz zaman da, bir etkileşim tuşu bastığınız zaman da gerçekten o tuş değil bir kılıç indiriyorsunuz gibi hissediyorsunuz ve o vuruş karşındaki düşmanı sersemliyor. Gerçekten böyle düşman ne oluyor lan diyor böyle. Bir anda böyle düşman böyle uzaklaştığını görüyorsunuz. Bir anda o vuruşu gerçekten faydalı olduğunu hissedebiliyorsunuz. Yani malum Bazı oyunlar belli bir firma tarafından geliştirildi. Hiç vuruş hissiyatı yok arkadaşlar. Yani Assassin's Creed mesela. Mesela yani. Mesela. Ya da Watch Dogs mesela. Mesela yani. Mesela. Şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz Game of Thrones'un yazarı George Martin bu oyunda da, da dahil oldu. Bazı karakterler hakkında oyunun hikayesini ve kendisi bayağı şaşkınlığını duyurdu bu oyun hakkında. Çünkü bu oyun gerçekten muazzam ve hiç beklemediği bir boss tasarımları, hiç beklemediği bir dünya tasarımı karşında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Oyun gerçekten çok güzel. Yani eğer bu oyunlara sabrınız varsa mutlaka almanızı tavsiye ederiz arkadaşlar. Özetlemem gerekirse arkadaşlar, bu oyun gerçekten Souls'lardan biraz daha böyle casual oyuncularına hitap eden bir oyun olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bir tık o zorluk aşağıya çekmişler ama hala zor. Hala çok zor. Yani hala zor değil. Bu oyuna baktığınız zaman da yine de bir Fromsoftware oyunu olduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Fromsoftware oyunları biliyorsunuz. Hep ağzımıza sıçılıyor orada. Oyunun haricinde karakterler kolaylıkla anlaşılabilir. Hikayesi kolay bir şekilde algılayabiliriz arkadaşlar. Diğer Souls oyunları gibi değil. Ve böylece arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Zil tuşuna basarsanız video paylaştıkça bildirim gelir size. Ve Instagram sayfanızda da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Maskenizi takın. Herkes maskesi takmıyor çünkü. Neyse, çok fazla o konuya girmek istemiyorum. Kendinize bakın arkadaşlar ve hoşçakalın. Bay bay.